Selam dostlar, umarım çalışmalarınız iyi gidiyordur, iyisinizdir. Ben bu son günlerde birazcık tempomu yavaşlattım, biraz dinlendim. Onun dışında ne yaptığımı özetleyeyim hızlı bir şekilde. Daha bu son günlerde daha çok kimya üzerine çalıştım. Ben böyle daha önce çalışmalarımdan notlar tutmuştum biraz. TYT kimyada. Notlarımdan tekrar diyorum. Bazen gerekli görürsem arada hani eksik olduğumu düşünürsem videolara da bakıyorum ama genelde defterden gitmeye çalışıyorum. Not aldığım eski defterimden. Buradan da soruları çözüyorum. Ben bir de burada tekrar amaçlı testlerden bir kısmını bırakmıştım önceki konulardan. Önümüzdeki günlerde, hatta bugün başlayacağım. Buradaki eksik testleri de çözüp bitireceğim. Daha sonra tekrar amaçlı yani başka bir kitap çözerim. Zaten daha önce MEB'in dağıttığı bir kitap vardı o lisedeyken, onu atmamıştım. Onu çözerim belki ya da belki başka bir kitap alırım. Zaten daha önce dediğim gibi ben çalışma stratejimi şeyin üzerine kurdum. Dershaneye gitmeyi planlıyorum. Şimdi hızlı bir şekilde amacım şey yapmak. Dershanenin seviye belirleme sınavına mümkün olduğunca iyi bir şekilde girmek. Umarım başarabilirim. Zaten orada yeni kitap da verirler. Bir daha TYT kimya çözme şansım olur. Matematikten de çok istediğimden çok yavaş ilerliyorum. Bana zor geliyor. Biraz videonun kalitesi düştü sanki. Tamam. Şimdi matematikte bölme bölünebilmeyi bitirmek üzereyim. Bayağı yavaş ilerledim orada. Acaba şey diyorum, birebir ve ÖSYM kısımlarını atlayıp mı gitsem, hızlı bir şekilde konuyu bitirip birebir ve ÖSYM'ye daha yavaş mı vakit ayırsam, hani daha çok üzerine mi çalışsam, hani böyle soruları harcıyor muyum diye acaba bir endişem var. Bakalım duruma göre onu da hallederim. Onun dışında şurada geometri kitabım vardı. Geometri çalıştım geçtiğimiz günlerde. Planladığım yere kadar bitmedi daha ama buradan da bayağı yavaş ilerliyorum istediğimden. Planladığımdan yavaş ilerlemiş oldum. Umarım istediğim yere gelirim ikinci haftada. Bu arada bir de size röportajdan bahsetmiştim arkadaşımla. Yani bana şey, şimdi ben öyle söyledim ama nasıl yapabilirim bilmiyorum. Çünkü hiçbir ekipmanım falan yok. Daha önce yapmadığım bir şey. Sadece telefonla çekeceğiz. Kalitesi muhtemelen çok düşük olacak. Arkadaşıma söyledim, bir lokantada yapalım doğal olsun falan dedi de bilmiyorum, benim içime çok yatmadı. Eğer bir deneyeceğim yapmayı. Eğer beğenmezsem belki atmam ya da sadece aboneleri de açık yapabiliriz. Çünkü öyle garip olur videoyu geneli açmam. Eğer kalitesi falan şey olursa, video tam olmazsa biraz garip olur. Hiç yayınlamaya da bilirim. Onu düşüneceğim duruma göre. Siz ne düşünüyorsunuz acaba bilmiyorum ama. Onun dışında yorum atan arkadaşlara teşekkürler. Beğeni atan arkadaşlara yalnız olmadığımı hissettiriyor. İyi çalışmalar dostlar.